Büyük bir ikramiye çıksa inanın e, hepsini yani %70'in altına yatırırım.
Altın fiyatları gerilemeye devam ediyor. Kapalı çarşıda 24 ayar gram altın 75 liraya, çeyrek altın 127 liraya, yarım altın 254 liraya ve tam altında 515 liraya geriledi. Altın Eylül 2010'dan bu yana en düşük seviyesine gerileyince kapalı çarşı yeniden hareketlendi. Altına talep arttı.
3 tane çeyreğimizi e, 399 bin lira, 400 lira verdim, 1 lira geri verdi. Bu şekilde aldım.
Tabii korkunç düştü. Bir ara neredeyse 190'ları 195'leri gördüydü. Şimdi bugün 133 lira olmuş.
Diğer taraftan düşüşün devam edeceğini bekleyenler ve Ramazan ayı nedeniyle düğünlerin öteleniyor olması sonucu bireysel altın talebi sınırlı kalıyor.
Bu sezonun getirdiği, mevsimselliğin getirdiği işte düğün, sünnet gibi e, bizim e, kendi iç dinamiklerimizle alakalı olan e, bir talep. E, tasarruf amaçlı e, talep daha çok zaten gram altına gelmesi lazım. E, şu anda öyle e, ilk 1320 dolar onsa düştüğümüz dönemdeki gibi bir fiziki altın çekişi yok.
Peki altın düşmeye devam edecek mi?
E, dün gelen Amerikan dataları e, beklenenden biraz kötüydü. O yüzden e, dip seviyeden yukarı doğru bir tepki vermeye çalıştı altın. Ama bunun çok kalıcı olacağını zannetmiyorum. E, ileriki dönemde e, büyük bir ihtimalle biraz daha aşağıları göreceğiz gibi ons bazında.
Ancak ben Temmuz ayı itibariyle altının onsunun 1200 dolarlara doğru geri çekilmesi halinde dolar TL'nin de 1.85-1.90 arasında kalması tak, e, halinde e, 24 ayar altın gram fiyatının 70 liraya kadar gerileyeceğini ve bu çerçevede de çeyrek altının 123-125 liraya kadar gerilemesi de e, gerilemesini de bekliyorum.
Kapalı çarşıya gelenlerse fiyatların değişkenliğinden şikayetçi.
E, düzensiz rakam verenler oldu. Baştan beri ka- çarşının girişinden. O kapıya ne diyorsunuz bilmiyorum. İlk e, beyaz tarafından girdim. E, ilk sorduğumda eski tarihlere 134 dediler.
Bir yere sorduk 135 dedi, bir yere sorduk 137 dedi. Burası 133 dedi. Bilmiyorum.
Peki çeyrek altın yok diyen oldu mu? Çünkü çeyrek altın da
Şurada bir yerde sorduk yok dedi elimizde gelecek dedi. Burada bulduk.
İstanbul Kuyumcular Odası Başkanı da fırsatçılar konusunda uyarıda bulundu.
Halkımızın gereksiz yere, özellikle kuyumcuların da gereksiz yere piyasadan çeyrek altın veyahut da cumhuriyet altını e, talep ederek bir korku yaratarak bunu talep etmeleri kapalı çarşı civarındaki özellikle darphaneye yüklü altın bastıran fırsatçıların ekmeğine yağ sürmesinler.